Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncusu Cenk Torun'un bugün doğum günü. Onun eşi Nevin Torun dün akşam eşi Cenk Torun'a sürpriz yaptı. Biz de sizlerle yepyeni gelen fotoğrafları paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.